Lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ide. Ba'ide. Ya Rabbi ne olur bu amel defterini benden uzaklaştır diyecek. Benimle amel defterimin arasını uzaklaştır diyecek. Çünkü biliyor ki, çünkü hafıza yerinde, akıl yerinde. O amel defterinin kendisini cehenneme sürükleyeceğinin farkında. O sebeple amel defterini yanında görmek istemiyor. Ama amel defteri nerede? Fî unukih diyor. İsra suresinde geçiyor. Boynuna asılmış. Çıkartmaya çıkartamaz. Alacak götürecek melek. İşte o vesikallezine kaferu ila cehenneme zümera. İnsanlar grup grup cehenneme sevk edilecekler. Orada sorulacak, size Resul gelmedi mi? Elem ye'tikum rusulun minkum. İçinizden peygamber gelmedi mi? Yetlûne aleykum ayati rabbikum. Size Allah'ın ayetleri okunmadı mı? Lika yevmikum hada. Bugüne kavuşacağını size söylenmedi mi? Kalu bela. Söylendi. Bunların hepsi doğru. Bize ayetler okundu, peygamberler geldi, öyle oldu, böyle oldu. Her şey tamam. Hakkat kelimetül azab. Biz azaba müstahak olduk diye itirafta bulunacaklar. Biz azaba müstahak olduk. Ama bu itiraf işe yarar mı? Yaramaz. Dünyadayken aleykum enfusakuma tabi olsalardı, yani kendilerine baksalardı, bir çeki düzen verselerdi, kendilerini arındırsalardı, temizleselerdi, o sözü onlar söylemeyeceklerdi. İşte Allah Celle Celaluhu tabiri caizse ahiretten bize bir fotoğraf karesi gösteriyor. Bir fotoğraf karesi var. Diyor ki bu fotoğraf karesinin içinde yer alma. Başka bir fotoğraf karesi gösteriyor. Bak bu fotoğraf karesinde yer al diyor. Cehennemliklerin, kötü insanların gideceği, Allah'tan razı olmayan, Allah'ın da